Oyuncak kreşi. Aa, Pinkie Pie bak, çok güzel bir park var burada. Ne dersin? Biraz derse gitmeden oynayalım mı? Evet evet. Arkadaşlar hadi gelin gelin. <laughs> Hop. Hop. <laughs> Çok güzel. Hop. <laughs> Hop. Hop. Çok eğlenceli, çok. <laughs> Hop, çıpıt. <laughs> Hop, hop, hop. <laughs> Merhaba arkadaşlar, Ayşe'nin Oyuncak Kreşi'ne hoş geldiniz. Saat dokuz. Öğrenciler nerede? <laughs> Hop. Beş dakika daha geçti. Niye hala gelmediler? Ben en iyisi şu zili bir daha çalayım. Hii, dersi unuttuk. Çabuk çabuk. Geç kaldık. Ay. İşte geldiniz. Kızlar, derse neden geç kaldığınızı sorabilir miyim? Ayşe, yolda gelirken çok güzel bir park gördük. Oyuna dalmışız. Kusura bakma. <laughs> Demek bugün güne oyunla başladınız. Tamam, öyleyse şimdi derse geçelim. Bakalım kaç kişiler? Bir, iki, üç, dört, beş. Herkes tam. Hadi derse başlayalım. Aa, bunlar da nedir Ayşe? Kızlar, burada şekiller var. Bugünkü dersimizde ben size bir masal anlatacağım. Ve masaldaki nesneleri siz oyun hamurlarıyla ve bu şekillerle yapmaya çalışacaksınız.
İşte nesneleri buraya yapacaksınız. İsterseniz başlayalım kızlar. Bir varmış, bir yokmuş. Evvel zaman içinde, kalbur zaman içinde çok güzel bir çiftlik evi varmış. Hii, bu çok ilginç bir ders olacak. Ev dedi, ev dedi. Evi ben yapacağım, hemen bulacağım şekli. Hmm, ev, ev, evin duvarı, evin çatısı olur. Ee, ne lazım bana? Heh, kare, kare, kare lazım. Evin duvarını kareden yapabilirim. Heh, işte buldum. Aa, ama üçgen yok. Ee, ha, bu kareyi ortadan ikiye kesersem üçgen elde edeceğim. <laughs> Hemen yapıyorum. Hamurları sizin için açtım. Hadi bakalım Fluttershy, evi yap.
<laughs> Evim mavi olsun. <laughs> Çatısı da kırmızı. Ama bundan üçgen yapmalıyım.
<laughs> Fluttershy, çok zekisin. Üçgen yapmana ben yardım ederim.
<laughs> Benim evim çok güzel oldu.
<laughs> Bir sabah dağların arkasından pırıl pırıl bir güneş doğmuş.
Dağların arkasından güneş. Dağ ve güneş yapmak lazım. Applejack, hadi yapalım. Tamam.
Güneş, güneş, dikdörtgen.
Ha, bu sanırım. Ha ha, sarı bir güneş yapacağım. Ha, tabii ki sarı oyun hamuru kullanacağım.
Ben de dağ yapacağım. Ee, ama nasıl? Oo. Hmm, burada hiç dağa benzer bir şey yok. Hmm, bu dikdörtgen. Oo, bu da dikdörtgen. Ayşe. Rainbow Dash, bir düşün bakalım. Dağın şekli nasıl olur? Bir ipucu vereyim. Sen de Fluttershy'ın yaptığı gibi bir şekli ortadan ikiye bölerek yapabilirsin.
Haklısın. <laughs> Bunun için ben <laughs> bu daireyi kullanacağım. <laughs> Hop.
<laughs> Hop. Şimdi bunu keseceğim. Bir, iki.
Aferin sana. Resmimize dağı da koyalım ve güneşi dolduralım. Güneşin doğuşuyla birlikte elma ağacı meyve vermiş.
Elma ağacı, elma ağacı. Ben yapacağım, ben yapacağım.
Ağaç, ağaç, ağaca benzer bir şekil.
Ha ha ha, burada işte. Bu iki renk tam ağaç için.
Kahverengi gövdesi ve yeşil yaprakları. Ağacın elmalarını koyalım. Sonra bu evde yaşayan adam evden çıkmış ve elmaları toplamaya karar vermiş.
Yani bir insan yapacağız. <laughs>
Hmm, nasıl yapacağım? Bir kelebek. Bunun ne olduğunu bilmiyorum. Aa, varmış burada insan. <laughs>
Hop. Oy. Aha, yaptım işte. Ah, gideyim ağaçtan taze elma toplayayım. Ha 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 ha. Hop. Hop. Ah. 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 Ah.
Ah, Ayşe, bizim de canımız elma çekti. <laughs> Merak etmeyin, sizin için de elma var.
Afiyet olsun.
Ayşe, peki bu masal nasıl bitiyor?
Sonra bu çiftlikte yaşayan adam bir hayvan sahiplenmiş. <laughs> Birlikte mutlu mesut yaşamışlar.
Mü, mü. <laughs>
İşte masalımız bu şekilde. Beğendiniz? Ay, uyumuşlar bile. <laughs> Arkadaşlar, sizin en çok sevdiğiniz masal hangisi? Yorumlara yazabilirsiniz. Bir sonraki oyuncak kreşinde görüşürüz. Hoşça kalın. Bir varmış.